Bu sunumda uyluğun dış rotatör kaslarını inceleyeceğiz. Kalça bölgesinin derininde, bir başka deyişle gluteal kasların derininde beşi arka tarafta, biri ön tarafta olmak üzere toplam altı adet uyluğun dış rotatör kası bulunur. Şimdi bu kasların isimlerini, yerlerini, fonksiyonlarını ve sinirlerini inceleyeceğiz. Bu kaslara başlamadan önce bu kaslar hakkındaki ortak bilgileri inceleyelim. Bu kaslar uyluğa adlarından da belli olacağı üzere dış rotasyon yaptırırlar. Yine bu kasların bir kısmı fleksiyondaki uyluğa abdüksiyon yaptırırlar. Bu kaslar caput femoris'i acetabulumda tutarak artikülasyon koksayı yani kalça eklemini sağlamlaştırırlar. Bu kaslar biri hariç plexus sacralis'ten ayrılan isimsiz dallar tarafından uyarılır. Ancak bu kaslardan musculus obturatorius externus, nervus obturatorius'un, bakınız şu nervus obturatorius'tur, onun arka dalı tarafından uyarılır. Şu kas musculus obturatorius externus'tur. Evet, şimdi bu uyluğun dış rotator kaslarının önce isimlerini ya da veyahut da bu kasların hangileri olduğunu görelim. Bakınız şu kas musculus piriformis'tir. Piriformis armut şeklinde demektir. Daha sonra şuradaki kas musculus gemellus superior. Hemen onun altındaki şu kas musculus obturator internus. Bakınız şu kas musculus obturator internus ve şuradaki kas musculus gemellus inferior. Şu kas ise musculus quadratus femoris kasıdır. İsterseniz bir de şu resim üzerinde bu kasları inceleyelim. Şu kas musculus piriformis, şuradaki kas musculus gemellus superior, şu ortadaki şu kas musculus obturator internus, şu ise musculus gemellus inferior ve musculus quadratus femoris. Bu yüzden yani bu planda biz musculus obturator externus'u görmüyoruz.
Şimdi musculus piriformis ile devam edelim. Musculus piriformis, sacrum, ilium ve ligamentum sacrotuberale'den başlayıp foramen ischiaticum maius'tan geçerek, bu önemli bir ilişkidir burada. Bakın şurada foramen ischiaticum maius'tan geçerek trochanter maius'un tepesinde sonlanır. Plexus sacralis'ten gelen isimsiz dallar tarafından uyarılır. Bu kasın fonksiyonu kasıldığında uyluğa dış rotasyon yaptırır. Uyluk ekstensiyon durumunda iken. Uyluk fleksiyon durumunda iken bu kas uyluğa abdüksiyon yaptırır. Bu kasın en önemli özelliği arkadaşlar foramen ischiaticum maius'tan geçer. Ve foramen ischiaticum maius'tan geçerken foramen ischiaticum maius'u birbirine eşit olmayan iki keçide veya da foramene ayırır. Bunları birazdan göreceğiz. Evet, musculus piriformis'in komşulukları özellikle önem arz eder. Bu kasın, bu armuda benzeyen bu kasın ön tarafında, ön tarafı pelvis boşluğuna bakar. Dolayısıyla bu kasın ön tarafında, ön yüzünde rektum, plexus sacralis ve onun dalları, kalça ekleminin kapsülü, arteria vena iliaca interna ve onun dalları yer alır. Arkasında ise gördüğünüz gibi o sakrum bulunur. Bu kasın üst kenarı kenarında hemen musculus gluteus minimus ile bu kas arasında foramen suprapiriforme ve bu foramen suprapiriforme'den geçen vena, arteria, nervus gluteus superior bulunur. Onlarla komşudur bu kasın üst kenarı. Bu kasın alt kenarı ise, bu kasın alt kenarında foramen infrapiriforme yer alır. Buradan ise birçok arter, ven ve sinir geçer. Bunlar vena, arteria, nervus gluteus inferior, şunlar arteria vena pudenda interna, nervus pudendus, nervus ischiaticus, nervus cutaneus femoris posterior, bu foramen infrapiriforme'den geçen nörovasküler yapılardır. Bunları bu bölgenin veyahut da gluteal bölgenin foramen, damar ve sinirleri bahsinde ayrı olarak inceleyeceğiz. Evet, bu bölgede bulunan bir diğer kas ise şu kas. Musculus gemellus superior. Spina ischiadica'nın dış yüzünden başlar ve musculus obturatorius internus'un, bakınız şu kasın tendonu ile karışarak trochanter major'un iç yüzüne tutunarak sonlanır. Sınırı plexus sacralis'ten gelen isimsiz dallar. Bunun fonksiyonu uyluğa dış rotasyon, bir başka deyişle supinasyon yaptırır. Gemellus inferior ise şu kastır arkadaşlar. Bakınız şu kas. Gemellus inferior. İkisi arasında musculus obturatorius internus bulunur. Bunu karıştırmayalım. Bakınız şu kas. Şuradaki kas musculus gemellus inferior veyahut da şu kas. Gemellus inferior, gemellus superior. İkisi arasında ise birazdan göreceğimiz şuradaki kas, şu kas. Musculus obturatorius internus yer alır. Evet, gemellus inferior'de tuber ischiadicum'dan başlar ve musculus obturatorius internus'un tendonu ile, bakın şurada, şunun tendosu ile karışarak trochanter major'un iç yüzünde sonlanır. Sınırı yine plexus sacralis'ten gelen isimsiz dallardır. Uyluğa dış rotasyon yani supinasyon yaptırır. Bu bölgedeki a, dördüncü kasımız musculus obturatorius internus. Bu musculus obturatorius internus ile externus'u öğrenciler her zaman karıştırır. Biz bu kası membrana obturatoria, membrana obturatoria, foramen obturatoria'yı kapatan bir membrandır. Membrana obturatoria'nın iç yüzünden, bakın şurası membrana obturatoria'nın iç yüzüdür. Membrana obturatoria'nın iç yüzünden ve buradaki foramen obturatorium'un kenarlarından başlayan bir kastır bu kas. O yüzden buna, buna musculus obturatorius internus diyoruz. Bakınız hemen hemen foramen obturatorium'un dış yüzünden başlayan kas ise musculus obturatorius externus kasıdır. Ancak biz burada musculus obturatorius internus'a bakıyoruz. Bakınız şu musculus obturatorius internus. Başlama yeri membrana obturatoria'nın iç yüzü ve burada yine bu yüzde foramen obturatorium'un kenarlarından başlar. Foramen ischiadicum minus'ten geçerek, bu da önemli bir ilişkidir. Bakınız foramen ischiadicum minus'ten geçerek trochanter major'un iç yüzünde sonlanır. Ve pelvis minörün yan duvarının büyük bir kısmını oluşturur bu kas. Yine fossa ischioanalis'in, bakınız canalis analis'in her iki tarafında bulunan şu fossaya, şu çukura fossa ischioanalis ya da fossa ischiorectalis denir. İşte bu fossa ischiorectalis'in yan duvarını oluşturan kastır bu kas. Bakınız şu kas. Musculus, musculus obturatorius internus kası. Şu kas, şu kas musculus levator ani'dir. Şu ise şu an hakkında konuştuğumuz kas. Musculus obturatorius internus. Burada musculus obturatorius internus'un üzerindeki fascia, fascia obturatorius internus ile kas arasında bir kanal oluşur. O kanala canalis pudendus veyahut da Alcock kanalı denir. O kanalın içerisinden arteria vena pudenda interna ile nervus pudendus geçer. Bunu e, ileride bir başka sunumda ayrıntılı olarak izah edeceğiz. Burada bu kas nervus ischiadicus'u, yani şu obturatorius internus kası, e, nervus ischiadicus bu kası arka yüzünden çaprazlar. Evet, bu kasın siniri plexus sacralis'ten gelen isimsiz dallar fonksiyon uyluğa dış rotasyon yaptırır. Burada bakınız membrana obturatoria'nın dış yüzünden başlayan, şurada daha rahat görebiliyoruz onu. Bakınız membrana obturatoria'nın şu foramen obturatorium, bu foramen obturatorium'un dış yüzün Den membrana obturatoria'nın dış yüzünden ve foramen obturatorium'un kenarlarından başlar bu kas. Fossa trochanterica'da sonlanır. Burada kas ile membrana obturatoria arasında arteria vena obturatoria uzanır. Nervus obturatorius'un ön dalı, bakınız nervus obturatorius'un ön dalı kasın önünden geçer. Arka dalı ise kası delerek ilerler. Ve burada nervus obturatorius'un arka dalı bu musculus obturatorius externus'u uyarır. Burada uyluğun dış rotatör kasları içerisinde nervus obturatorius tarafından uyarılan tek kas bu kastır. İşte şurada musculus obturatorius externus'u görüyoruz. Bakınız şu kas. Arkadan baktığımızda da şöyle görünüyor şu kas. Bunun fonksiyonu uyluğa sadece dış rotasyon yani supinasyon yaptırır. Burada uyluğun üç dış rotatör kası yani gemellus superior, obturatorius internus ve gemellus inferior, şu üç kasın e, sonlanma yerleri ve başlama yerleri bu kası üç başlı kas görünümü verir buna. Dolayısıyla bu e, üç başlı kas görünümünden dolayı bu üç kasa birlikte musculus triceps coxa adı verilir. Musculus triceps coxa'ların en önemli özelliği bunlar uyluğa dış rotasyon yaptırırlar sadece. Diğer kaslar gibi yani musculus e, diğer diğer dış rotatör kaslar gibi uyluğa abdüksiyon, fleksiyon durumundaki uyluğa abdüksiyon yaptırmazlar. Musculus triceps coxa yani şu üç kas uyluğa sadece dış rotasyon yaptırır. Fleksiyon durumundaki uyluğa abdüksiyon yaptırmazlar. Şimdi bizim e, uyluğun dış rotatör kaslarından sonuncusunu e, sonuncusunu e, göreceğiz. Burada arkadaşlar e, şu şu kas quadratus femoris'tir şu kas. Adı yazılmamış buraya. Quadratus femoris olacak bu. Şurası quadratus femoris. Şu kas veyahut da şu kas quadratus femoris. Bu dört köşeli bir kas, dörtgen şeklinde bir kas olup Tuber ischiadicum'dan başlar. Tuber ischiadicum üst dış yüzünden başlar ve crista intertrochanterica üzerinde bulunan tuberculum quadratum'da sonlanır. Sınırı yine plexus sacralis'ten gelen adsız dallardır. Uyluğun en kuvvetli dış rotatör kası bu kastır. Yani musculus, musculus e, quad, e, quadratus kasıdır. Quadratus femoris kasıdır. Evet. Bir sonraki sunumda uyluğun foramen, damar ve sınırlarını ayrıntılı bir şekilde anlatacağız.